Şu feleğe yaz diyorlar. Kime derdimi söylesem a kız, bu dert sana az diyorlar. Gurbet gurbet gez diyorlar. Kime derdimi söylesem a kız, bu dert sana az diyorlar. Gurbet gurbet gez diyorlar. Şu enişin başındayım. Şu yokuşun kaşındayım. Dediler bana idamlıksın ha kız. Daha 14 yaşındayım.
Öf lan öf.
13-14 yaşındayım. Dediler bana idamlıksın ha kız. Daha 14 yaşındayım. 13-14 yaşındayım.